Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Seher'le Yaman'ın arası düzelecek mi? Seher Yaman'dan kaçacak mı? Fırat Neslihan'ı kurtarabilecek mi? Öncelikle Yaman Seher'e karşı neden bu kadar acımasız oluyor? Gerçeği öğrendiğinde Seher'e kendini nasıl affettirecek ki? Diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Yaman'ın Seher'in canını yakan son konuşmasından sonra Seher artık Yaman'ı en büyük düşmanı olarak görüyor. Yaman, Seher'in kendine olan aşkını bitirdi. Seher canı yana yana Yaman'dan nefret etmek isteyecek. Bu kolay olmayacak. Seher çok yıpranacak, çok üzülecek. Yaman Seher'e bağırıp çağırsa da içini yiyor. Yaman Seher'e çok aşık. Seher'e olan kızgınlığı da ona olan aşkından daha büyük. Seher artık ağlamayı, üzülmeyi bırakacak. Yaman'dan Yusuf'u alıp kurtulmak için çareler arayacak. Yaman Seher'in tüm kapılarını kapattığı için Seher çok zorlanacak. Fırat tüm cesaretini toplayıp Neslihan'ın karşısına geçip duygularını açıklamak istedi. Ancak bu şimdilik mümkün olmayacak. Fırat şimdilik Neslihan'ı uzaktan sevecek. Bakalım bizleri nasıl heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.